Mutfağımdan hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle marketlerde satılan sandviç ekmek tarifini paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Yoğurma kabına 4 su bardağı tepeleme un, 1,5 su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı instant mayayı alarak güzelce yoğuralım. Hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Hamurumuzun üzerini streçle kapatıp 1 saat mayalanmaya bırakalım. Sürenin sonunda mayalanan hamuru hafif yağladığımız tezgaha alıp toparlayalım. Hamurumuzu 10 eşit parçaya bölelim. Beze haline getirelim. Bezelerimizin üzerini örtüp 15 dakika dinlendirelim. Dinlenen bezelerimizi tezgaha alıp elimizle ileri geri hareketler yaparak videodaki gibi yuvarlayarak uzatalım. Bütün bezeler bitene kadar aynı işlemleri tekrar edelim. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine sandviçlerimizi dizelim. Vaktiniz varsa 1,5 saat tepsi mayası verelim. Eğer vaktiniz yoksa önceden ısıtılmış 50 derece fırında 25-30 dakika kadar tepsi mayası verelim. Tepsi mayası verdiğimiz sandviçlerimizin üzerine yumurta sarısı sürelim. Dilerseniz hiçbir şey sürmeden bu şekilde de fırında pişirebilirsiniz. Üzerine arzuya göre susam serpiştirelim. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında 12 dakika pişirelim. Pişen sandviçlerimiz servise hazır. Bakar mısınız? Yumuşacık dokusuyla gerçekten çok lezzetli bir tarif. Pişen sandviç ekmeklerimizin içerisine dilediğimiz malzemelerden ekleyerek afiyetle tüketelim. Bugün sizlerle marketlerde satılan sandviç ekmek tarifini paylaştım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.